Herkese merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkur.
Nihayet. Kamil, kulaklarını açabilirsin. Şarkı bitti. Korkuyorum ben.
Evde kendimiz parkur yaptık.
Lan
Şimdi bu
Açamam.
ebesinin
parkuru
Bitti diyorum sana.
mesajları sizin
oynayacağız.
Dur bakayım.
mesajı götünüze
Aa,
Videoyu
sokayım.
hakikaten bitirmiş.
beğenmeyi, kanala abone olmayı,
Bunu tek tek götünüze sokayım.
Ayıp ayıp. Tüm şarkıyı
bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar
Sizin
gönülden hissederek söyledi.
da ezberledim. Like atan
mesajınızın amına koyayım.
O kadar mı kötü?
Lan bu
Yani Hayriciğim,
şeydim yani.
lan sizin.
söz yazarlığına lafım yok.
Alışmıştım ya, o yüzden like at.
Ama sesin öyle tiz,
Ana.
Hadi.
öyle tiz çıkıyor ki mahallenin camları sallandı.
Hadi. Eymen.
Zor kurtardı.
Hadi burayı ne için yaptık?
Bir nakarata daha dayanamazlardı.
Tamam dur.
Gerçekten mi?
Hadi.
O kadar güçlüydü demek.
Hadi ya.
Ah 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 ah.
Öyleydi ama o gücü kontrol etmek gerek. O kadar ses bizim adam vapurundan da çıkıyor.
Hadi.
Ha, sanki sen güzel söyleyebileceksin. Hem de nasıl? Kulaklarınızın pasını alırım. Evet ben. Güldürme beni Kamil. Geldim yine mahalleye, baktım etrafa,
Çok etkisiz. Anne. Anne.
Yok hadi.
Ah.
<laughs>
Ayağımı kırdım.
baktım etrafa.
Ayı gördüm.
Ay.
Hayri
Anne.
Hadi ya.
Fener çağırdı top
Bak hiç oynama. Anne Eslem götüme vuruyor anne. Ah ah. Götüm götüm.
Tekmeleme buradan giderim ben bak.
Basri
Tekmeleyeceğim.
yanlışlıkla girdi
Ah ah ah.
Düşen ben oldum lan.
sahaya, girdi sahaya.
Sakın ha. Sakın sen düşersin. Ah. Ah. Hadi Eymen.
Hayri'nin şutu
Eymen.
Annemin interneti mi gitmiş?
geliverdi tam kafasına.
Bilmiyorum. Hadi.
Anne internetine mi kullandı?
Ne ettin
Eymen hadi.
Bak internet.
Mobil verin açık mı?
Ah, yes.
Hayri, de yaptın
Mobil veri açık mı?
Ah kıçıma soktu.
Ya Eymen!
Hayri?
Videodasın ha.
Bizi artık Basri
Videodasın. Hadi.
Öldürdüm.
amca affetmez gayrı.
Şimdi sizin kınalı götünüzü çıkaracağım.
Eymen.
İşte bir tane kınalı göt.
Ya biz burayı ne için yaptık Eymen?
Yok artık.
Bok için yaptık.
Hadi.
Anne interneti kapat.
Ha? Ne?
Eymen.
Boşa gidelim. Anne internet.
İçim geçmiş ne güzel. O kadar mı sıkıcı söyledim arkadaş? Yok yok, sıkıcılıktan değil. Kadife gibi sesin var. İçimiz geçti dinlerken.
Geldim göt.
Hadi otur.
Bu iyi bir şey mi?
Eymen ne götü? Eymen videodasın.
Kamil, ama şimdi duysak iyi bir şey.
Ya ben burada ayakta olsun.
Hayır oturamam.
Oturamam.
Benim sesim de olmadı.
Ya.
Hop sen benim yerimi kaptın.
Ne yapacağız? Bilemedim.
Yo yo, benim sesim hiç olmaz.
Yallah.
Oturuyor, sandalye var arkadaşlar.
Denemeyeyim bile. Ben bir daha mı denesem?
Ne, bir şey alacaksın mı?
Arkaya bak, el salla.
Bir şey alacaksın mı?
İlk başta önemsemiyordum ama şimdi benim de aklıma takıldı bu
Yok.
Oradan oraya, oradan giriyor.
durum.
Hayır, silah alacağız. Silah orada.
Hayır.
Silahla oraya gireceğiz. Silah bırakmayacağız.
Silah ne?
3, 2, 1.
Silah nerede?
Orada yine aynı yer.
Bak ne?
Aynı yer.
Yok.
Orada orada. Boş ver, orada otur. Otur orada orada.
Yok.
3. Hop 3 dedim. 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1.
Öyle bakıyorum.
Aa!
Hey!
Oğlum oraya
Ya Eymen hile bana ne ya?
Diyordum ya vokal önemlidir diye.
Bir daha. Yok, ben atlayamayacağım.
Tutmak yok ya, gel.
Atlayamayacağım.
Vokal arıyorum.
Ama sen hızlı gidiyor.
Bana tutmak yok.
Ben başlayacağım.
Tutmak yok.
Ben diyeceğim.
Kim?
Ya yaslan.
Hayır.
Ya.
İstediğim şekilde durarım ama götüm kaldırmam.
3, 2, 1.
Gerçekten.
Allah.
Ben beceremem. Ama az önce söylüyordum bir şarkı.
Three.
Hakikaten neydi o?
Fil. Me.
1, 2, 3, 3, 2, 1.
Bilmiyorum, bir şekilde sürekli dilime dolanıyor.
Three.
Ama nerede duyduğumu hatırlamıyorum.
Two. Dur lan geç.
Bana istediğim şey böyle.
Ya başla demedim.
3, 2, 1, go.
Hayır ben diyorum. Ya bana ne, oynama. 3, 1,
3, 2,
2, 2, 1.
1, 3, 2, 1, go. Ben söyleyeyim. 3, 2, 1, go.
Ah!
Hop Eymen ne yapıyorsun oğlum? İn lan aşağı. İn, ben ayakta başlayacağım. Sen otur.
Hayır ya.
Lan tutuyorsun Eymen, tutmak yok hadi.
Oynamıyorum ya.
Hadi sen otur. Tutmak yok. Tutarsan buradan geri başlarsın.
Ah!
Tutarsan oraya iner, oradan başlarsın.
Tamam.
Hop otur. Yaslan.
Ya sen de yapmışsın.
Yaslan. Yaslan. Yaptım ama en baştan başladık hadi.
Ya sen.
Tamam. Three. Hop o kadar değil. 3, 2, 1.
Ah! Ben nasıl? Ben
Hayır. Hayır Eymen.
gireceğim. Ah!
Hayır ben.
Ah! Oynamayacağım ben.
Hop ne yaptın? Ben Eymen bu yüzden git dediğim. Oraya çarpacaktın çünkü anlar. Tamam hadi tamam.
Ben şurada başlayayım. Zaten atlayamıyorum hemen.
Bu ne?
Burada bak.
Tamam ama atla dediğimde atlayacaksın.
Burada
Hop yok burada.
Hayır.
Önümde. Benim önümde. Hatta burada. Buraya geç. Buraya geç ayakta başla.
Hı?
Burada ayakta.
Hı. Hadi.
Hop. Hayır. Dümdüz böyle ayakta. Değ sandalyeyi de.
Hepimiz
Değ.
Neydi?
Hop değeceksin. Aynen. Ayakta başlayacak. Aa silah kaldı elimde.
Ay
Bir de hala Eymen videodasın. Bak bunu paylaşacağım.
oğlum oradan alamam.
Hayır bana alacağız.
O ne, uçacağız?
Bana ne? Bana ne ya? Ya bana ne hadi?
Uçamayız.
Ya bana ne?
Uçamayacağız Eslem.
Etmeyin arkadaşlar, dışarı çıkamam diyorum.
Hayır bana. Three.
Rüstem abi gelecek, evde olmam lazım.
Ya otur şuraya ya.
Ya.
Üf yapma. Three.
Bize
Bak Eymen.
Ya.
tabii.
3, 2, 1.
Hiç aklımıza gelmedi.
Abi annem 5 ekmek al demişti. Ödevlerim henüz bitmedi. Ekmekleri sen alır mısın?
Alırım tabii. Siz yukarı çıkın, ben bakkala gidip geliyorum.
Ben alacağım. Ya bana ne ya?
Nasıl
Sen daha hızlısın.
Eymen hızlı olmak gerekiyor zaten oyunda. Hadi.
Çek ayağımdan.
Mız mız yapma.
Sandalye de varmış.
Tamam al silahı ama tamam.
Daha kolay bir parkur.
Al silahı. Al silahı. Şimdi devam et.
Nerede?
Arkamdan tam arkamdan anım gidiyorum. Arkadaşlar şimdi buraya gireceğiz.
Dur, bunu silah gibi şey.
Ama acır buradan geri çıkarken.
Çünkü ben oturacağım.
Acıyor mu?
Yok yok.
Kızın gözü gitme.
Aa.
Aa, gel. Sıkarım ya kafanı. Hadi lan kalkan gör.
Ama sen de buraya geri girip çıkacaksın.
Çıkar. Ana. Gitme beni.
Bana diyene bak.
Anne. Anneme de.
Sen nasıl oturdun peki?
Hayır. Hayır.
Buradaki mindere basma.
Gitme.
Nasıl tamir etsek acaba?
Arkadaşlar 1, 2, 3. Emir çek. Çekil. Hatta dur.
Buraya basmadın.
Nereye ne? Ha?
Oraya.
Yo ben buraya dokundum.
Ulan 5 kere buraya gir.
Buldum hayret, buldum.
Oraya 3 kere ya.
Bir
5 5.
Boş ver onu.
yapıştırıcı reklamı geldi aklıma.
Çekil Emir zıplayacağım.
Bu sandalyeyi ancak Japon yapıştırıcısı yapıştırır.
Sen bilirsin.
Geçtim. Geliyorum Sevoş'um.
Salmadı.
Geliyorum oğlum. Ah, gel buraya.
Hatırlıyor musun?
Wow.
Orada Yakup amcanın sandalyesi vardı.
Sandalyesi mi?
Evet. Yakup amca hep aynı sandalyede oturur.
En sevdiği sandalye.
Evet, en sevdiği sandalye.
Bunu biliyor musunuz?
Hem de sallanan.
Eyvah!
Sonsuzluk yapsana böyle.
Ne olursa olsun tamir etmemiz lazım Kamil. Yoksa
Hadi dövüş dövüş. Arkadaşlar bu bölümde dövüş. What the
Aa, gerizekalı! O sırada Hülya Mızgın'ın evindeki huzur.
Bir sürü
Oh, Allah çarpar böyle.
Bir keresinde aşağı mahallede
Allah çarpar işte. Ablaya böyle yapılmaz.
Japon yapıştırıcısını sadece Japonlar kullanabiliyormuş. Başkasının eline yapışıyormuş. Bir daha da çıkmıyormuş.
Öyle şey olur mu hiç? Sen yanlış anlamışsındır onları. Hı? Bak işte oldu.
He? Hı?
E, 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 e.
<laughs> Ha, sen Japon değildin değil mi?
Ha? Hah, Mert de geldi.
Ay.
Ay.
Ablaya böyle ters yaparsan çarpılırsın. Hadi devam.
Yürü lan dövüyor.
Dövüş mü demiştin lan sen?
Evet senin başın.
Arkadaşlar bir saniye.
Şimdi
Hayriciğim ne yapıyorsun öyle?
ablaya
Çarpılırsın şimdi inşallah boğazında kalır o
Sen söylersin artık.
Şimdi senin ağzına sıçtım.
Aman ne saklanmışsın ne Tamam tamam ben söylerim.
Sıçtım. Arkadaşlar siz de iyi izliyorsunuz.
Anahtarını almamış herhalde. Hadi kapıyı aç.
Şey
Hem durumumuzu da anlatırsın.
Dur, nefes.
Kamilciğim.
Nefesini de çıkıyorum.
Hadi hadi Mert'i bekletme. Kapıda ağaç olmadan yetişir.
Çok kötü. Dur. Arkadaşlar. Şu yaptığım bu insan bir şeye benziyor. Azrail var ya. Onun inşallah çarpmasın ama. Çarpılmam inşallah ama. Azrail yaptım. Yani. Hadi. Dur. Aa! Senin ağzına sıçarım ha. Ölseydim işte o zaman sen giderdin. Gerizekalı.
Sen de yapmıştın.
Sen salaksın galiba. Ben öyle mi yaptım?
Buranı yapmıştın ya.
Ben böyle yaptım. Böyle yapmadım. Gel şuraya.
Orada yapmıyor ki ya.
Böyle yapacağım.
Yapmıştı.
Ya böyle.
Hayır ya.
Ya da böyle yapacağım. Atacağım yan tarafa.
Aha burnum acıyor. Ya.
Böyle dememiştim. Hadi gel şuraya geç.
Hayır.
Ulan böyle tutuyordum ya. Ah boynum. Hadi.
Niye? Sen beni atacağım, dur şunları koyayım bari.
Aha. İşte oraya yapacağım ya zaten gerizekalı.
Eğer başka bir yere atarsan bir yerim kırılırsa.
Yok yok. En fazla önüne atarım.
Ya.
Şaka şaka.
Atma.
Yok yok. İnşallah. Ananı Eymen. Eymen. Lan oğlum dur memişlerinden de.
Kalbim. Kusacağım.
Hayır sakın ha. Hadi. Hadi. Ağzını sıçarım. Aa. Yalan ya hadi.
Ya geç ya. Kalk şuna.
Hayır hayır hadi son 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 son. Bak son.
Hakkım bitti, hakkım bitti.
Son diyorum son.
Herkesin bir hakkı var.
Sonuncu. Son.
Kazanan ya, yapabilen kişi yine yapabiliyor.
Son.
Sen yapamadın.
Kazanan kişi yaptığı kişiye karşı.
Yine yap.
Yaptığı kişi isterse hadi.
Ay çocuk.
Anam.
Atacağız oraya şu günler.
Evet ama yavaş atıyor. Kafam acıyor.
Bomba. Böyle yaptım.
Anam.
Geç yine yapıyorum.
Hadi.
Yine.
Hayır ben de.
Hayır kazandı.
Hayır ben istemiyorum.
Kazandı.
İstemiyorum ama.
Kazandı.
Kazandın ama ben dedim ya. Karşıdaki kişi yaptığın kişi isterse. İstemiyorum ama hadi.
Ya sen ama oraya atıyorsun.
Hayır oraya yapmayacağım salak.
Atıyor.
Hatırlıyorum bir ara oradan oh şılak.
Ya sen oraya atmıyorsun, oraya atıyorsun.
Böyle o şarkı için kafamdaki o şarkı düşerken.
Ya.
İnmeli.
Acıdı mı bir yerin? Acıdı mı? Acıdı.
Yok.
Ey.
Kafan sadece düşüyorsun ya, kafanı vuruyorsun yani oraya mindere. Kafan böyle dönüyor. Bir tık acıyor kafan.
Hayır yapma.
Şaka şaka dönüyor. Dönüyor ve küçücük bir ağrı giriyor.
Hayır.
Ananı.
Yapma. İstemiyorum. Ay beni oraya vurdu. Oraya. Ay beni ebesinin amı. Bir de orada benim şu kafayı şu demire atıyor.
Oturuyor bu arada böyle.
Sen bekle hadi. Hadi.
Ne yapıyorum oğlum? Üstüne mi yatayım? Yavaş ya.
Tamam.
İstemiyorum.
Hayır diyemem.
Bırakmam ki.
Hayır bırakacaksın.
Anne.
Şu an böyle antrenman. Hazır mısın?
Sıçacağım ama.
Dua oku. Ya dua oku.
Alırım.
Tamam. Geri. Geri git biraz. Hayır. Geri. Uç.
İndedi.
Ya niye tükürüyor?
Yüzüne mi? Öyle nasıl geçsin gerizekalı?
Yine yapacağım desen de yapamazsın.
Attım.
Oraya.
İndedi.
Hadi.
Eymen o kuş oldum uçtum gibi oldu ya bu.
Ha?
Öyle havaya uçak buraya.
Ya tamam hadi hadi.
Zıplayak buraya düşecek.
Tamam.
Sonra orayı ben yavaşlatayım. Kuş oldum uçtum gökyüzü. Tamam.
Tamam dur şu minderi de koyak.
Ama ben gidiyorum mindere karşı.
Minder sana karşı bence. Ama aa.
Orayı ben yavaşlatacağım, tamam. Hatta geç karşıma ne yapacağız biliyor musun? Zıplayacağız. Eğer aynı şekilde olursa elimizi böyle tutacağız. Böyle yapıyorlar, tutuyorlar ya.
Ne?
Hadi. Böyle havada böyle tutacağız elimizi.
Böyle duracak mı elimiz atlayarak?
Yok, böyle atlayacağız. Sonra havada tutacağız. Deneyeceğiz yani. Kolumuzu atla.
Baş.
Eymen öyle.
Baş.
Ulan Eymen öyle. Eymen savaş.
Oğlum ya.
Arkadaşlar savaş. Hı? Deprem oluyor. Deprem oluyor.
Arkadaşlar deprem olmuyor.
Ama Eymen.
Arkadaşlar bu şakaya inanmayın.
Ne şakası oğlum, hadi.
Oğlum dedim ya.
Hadi hadi şaka.
Evet. Hadi.
Korkuyorum.
Başla.
Bir saniye, ilk ben. İlk ben yapayım, sonra sen yaparsın benden sonra. Kuş oldum yapacağım. Arkadaşlar yavaşlatıp paylaşacağım ben bunu. Bu kez.
Diyorlar ki aynada taş kağıt makas yap.
Taş, kağıt, makas.
Aa!
Şimdi sen ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Aa, sen taş yaptın, ben kağıt, ay makas. Hadi. Neyse. 3, 2, 1, yani 3, 2, 1, go. Hayır, ben kuş oldum yapacağım. 3, 2, 1, go. Kuş oldum uçtum.
Fuck is this? Fuck man. Sen fuck.
Bir şarkı açık Allah aşkına, bu ne? Ha? Düzelt.
Sen de ben su içeceğim. Sen düzelt geliyor.
Seni bak döverim.
Eslem düzeltsene.
Yalan yapıyor, ben düzelttim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben burayı düzelteceğim. Orayı komple kök baştan sonra Eymen. Zaten buranın en büyüğü. Allah'ım ya. En zoru burası. Eymen'in yazısı. Ah götüme sıcak. Neyse. Neyse. Lan hey Allah'ım. Orayı komple kök baştan sona kadar sen.
Ha sıç.
Diyor bana. Sen. Bak.
Ne? Ediyorum.
Senin yalan. Evlenme.
Ediyorum bir de salak.
Evlenme diyorum gerizekalı.
Ama
Salak. Ah özür.
bana vurmuş.
Engelli misin oğlum sen? Mal mısın?
Mal mısın? Yardım et.
Engelli misin?
Yardım.
Anam.
Yardım ediyorum. Yardıma niye vuruyor?
Vurmak zorundayım çünkü. Gel buraya. İnleri. Bakın hiçbir şey yapmadan işte. Ama ayağım
Görünmez yumruk.
öyle. Engelli. Tam isabet, tam ortasından uçtu.
Ah, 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 ah.
Kırıldı.
Kırıldı. Kırıldı. Götüm kırıldı.
Bacağım döndü Eymen.
Benim de götüm.
Eymen bacağım burada böyle sıkıştı oraya ben komple kökten.
Döndüm Eymen. Yüzüstü döndüm. Bacağım böyle.
Benim de buramı kırdı. O değil götü.
Ya ne gülüyorsun gerizekalı.
Ulan benim de.
İnşallah şimdi düşersin oraya ayağa takılır aynısı olur sana İnşallah.
Oğlum ne dedim lan?
Gerizekalı.
Burada bu kadar yastık var mıydı lan? Sanki daha az.
Sen kör olduğun için.
Ben senden daha çalışkanım. Bak 2 dakikada yaptım oğlum her şeyi. Sense daha bir şey.
Niye güzel yapamadın?
Ne güzel yaptım.
Doğru dürüst yapayım şunu Allah aşkına bak.
Oğlum ya.
Elimin tersindesin.
Ya he he. Kendisi gelmiş boş boş. Aa, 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 aa diye, aa diye vuruyor.
Eymen kek kakaolu değil bu arada söyleyeyim.
Biliyorum bembeyaz kek olacak.
Evet. Ben beyaz değil.
Rengi beyaz olacak.
O sesi hanginiz çıkardınız?
Hangi?
Eslem atlamış.
O sesi hanginiz çıkarıyordunuz?
Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Gerizekalının da hesabını şimdi koyuyorum, etiketleyeceğim.
Götüm de orada.
Senin hesabını şimdi etiketleyeceğim buraya. Abone olmayın diyeceğim. Videoları da beğenmeyin diyeceğim. Sen gör. Arkadaşlar koyacağım hesaba sakın kanalım koyacağım hesabı sakın abone olmayın hesabı o koyduğum hesabı. Sakın beğenmeyin videolarını da. Hatta abone olanlar da abonelikten çıkın. Sahibi böyle salak biri işte. Hesabın sahibi. Neyse görüşürüz arkadaşlar.